Mevlana'nın hikayesindeki o kabak da olmadan. Ya ülkemiz garip bir ülke haline gelmeye devam ediyor. Bak başladı demiyorum. Gelmeye devam ediyor. Yani hiç hani bizim hocanın fıkrası gibi yani. Hoca derken Nasrettin Hoca değil, başka hoca. Hani kız demiş ya, <laughs> gördüm gördüm de alabulasını ilk kez gördüm demiş. Hoca ulan demiş, bu kez de tutturamadık falan demiş yani. Ya olay bu. Hani gördük gördük de alabulasını görmedik dedik. Alabulasını da gördük. Biliyorsunuz şehit cenazelerinde parti başkanlarının dövülmüşlüğü var bu ülkede. Tabii tabii. Şimdi çok şey söylenir de neyse. Bir de sarı torba meselesi vardı. Bugün Zafer Partisi'nden sarı torba paylaşımları yapılmış. Bu sarı torba paylaşımı ilginç aslında da. E mesela şimdi bu sarı torbayı mesela kim paylaşmış? Bu sarı torba fikrini ortaya kim atmış? E kim atacak? Süleyman Soylu atmış yani. Ne demiş? Sarı torbala korku, sarı torba korkulu rüyaları, terör örgütü bitiyor, teslim olun falan filan demiş. E ne olacak şimdi? İşte sarı torbaların hikayesi buymuş. Öğrenmiş olduk. Neymiş? E efendim işte e, hayatını kaybeden, onlara göre gerilla, bize göre teröristin önünde gidenlerinin e, gönderildiği torbalar. Tabii bazı insanlar sempati toplamayı başardı. Sırrı Süreyya Önder gibi. Evet, bugün vatandaş erdal nokta com'un da haberlerinden birisiydi. Sırrı Süreyya Önder'in son yolculuğuna uğurlanması. dört Mayıs Pazar günü saat on birde Taksim Meydanı'ndaki Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen törenle bir, bir anma gerçekleşti. İşte sanatçılar vardı, dostlar vardı, vatandaşlar katıldı. Katılımcılar ellerinde karanfiller taşıdılar. Bugün binlerce kişi de yürümüş. Bunu da Anadolu Ajansı'nda haber olarak görmekte beynimi bulandırdı, anlamadım. Yani bir şeyler dönüyor da ne dönüyorsa artık. Ya biz bir böyle her şeyi iyileştirmeyi, normalleştirmeyi de başardık arkadaşlar. Sağ olsun, var olsunlar. Daha ne diyeceğiz bilmiyoruz. E, bu arada İYİ Partili bir kişi de yine Aslan, değil mi? Tam Türkçülük gününde Allah aldı canını diye paylaşımda bulunmuş. Tabii Allah taksiratını affetsin demekten de geri kalmamış. Mehmet Aslan'ın paylaşımı, Allah taksiratını affetsin, tam Türkçülük gününde Allah aldı canını demiş. Tabii yine bizim Özgür Özel sevimlilik yapmaktan geri kalmadı. Size bir sır vereceğim arkadaşlar dedi.
Bir Cumhuriyet şarkısı diye film yapmışlar. Bu filmi de mutlaka izleyin demiş Sırrı Süreyya. Sonra da beğendiniz mi demiş. Beğendik demişler. Kimseye söyleme ama ben yazdım demiş. Bizim bu deist ve ateist olup hani insanlara bir şeyler anlatanlar var ya, onlardan bir farkları yok aslında. Herhalde insanlar şöyle düşünüyor. İşte biz insanları kandırabildiğimiz yere kadar kandıralım ama aslında düşüncemiz bu değil. İşte ekmeğini oradan yiyor çünkü. E ne olacak? Ekmek de kesiliyor işte bir yerde. İşte Sırrı Süreyya Önder'i nasıl bilirdiniz? İşte Abdullah Öcalan'ın en yakın olduğu isimlerden birisidir mesela. Benim için Abdullah Öcalan teröristtir. Teröristten de öte bebek katilidir. İnsan bile değildir. Bu adamları iyileştirip iyileştirip böyle süsleyip püsleyip önümüze getirmeye utanmıyorlar yani. Şimdi bu terör örgütünün sloganı zaten kahrolsun Türkler, kahrolsun Türkiye, kahrolsun Türkçülük değil mi zaten? Adam da güzeldi demiş işte Türkçülük gününde Allah aldı canı demiş. Herkes ay ne kadar tepki yapmışlar. Niye kör öldü, badem gözlü oldu? Önce yaşadığınız yerin bir farkına varın, sonra konuşuruz. İşte yazıklar olsun sana, terbiyesiz, nasıl saf bir kötülük, <laughs> bütün mesele insan olmak, ha, öyle mi? Peki sizin şu askeriniz dağda sıkıştığında hatırladınız mı? Halay çekiyorlardı Diyarbakır meydanında. Hatırlamadınız mı? Mardin'i de hatırlatayım, Kızıltepe tarafındaydı o da. Bir tane daha hatırlatayım. Sınırdaki karakol baskınında bir tane asker bırakmadan öldürdüler yani. Hatırladınız mı? Ha. Mendillerle halay çekenler arasında Sırrı Süreyya Önder de vardı. Devam edeyim mi? Sizin askeriniz sonra intikam almak için bu arkadaşları dağda sıkıştırıp kafasına kafasına sıkınca dağa doğru Selahattin Demirtaş ve beraberindekilere dağa doğru gidip bizi de vurun diye bağıran adamların da içindeydi. Nereden nereye geldik bilmiyorum. İşte mecliste bir iki tane espritüel konuşma. Arkadaşım bunlar proje adamlar ya. Espritüel davranmak, oradan kıssadan hisse anlatmak, bir fıkra anlatarak milletin sempatisini kazanma hikayesi.
P Y D'ye, P K K'ya destek veren, bu APO'ya Sayın Öcalan diyen herkes benim için sıfırdır. Bu kadar basit. Yani bu ülkenin ekmeğini, yemeğini, benim vergimle bilmem ele, kaçak elektriğini, suyunu, her şeyini kullan. Yardım deyince bütün yardımlar çamaşır makinesinden buzdolabına kadar bedava bedava elektronik eşyaya doldur. Elektrik de bedava zaten. Ondan sonra benim imkanlarımla yaşa. Ondan sonra bu, bu, bu ülkede çok eziliyoruz ya. Tabii çalışmayı bir yeriniz yemiyor. Kahvede oturuyorsunuz. Kadınları çalıştırıyorsunuz en fazla, değil mi? Nasıl olsa tarlada pamuk toplayan var. Aga aga şal var giyip geziyorsunuz. Size göre ne var? Her çadırda bir avrat. Ne güzel. Ah, dünya size güzel. Heh, oldu. Eşitlik. Kardeşim ben devlet dairesine gidince Kürt de görüyorum, Çerkez de görüyorum, Laz da görüyorum. Eğer sen bu ülkede okuyorsan, bir şeyi hak ediyorsan, bir yere gelebiliyorsan geliyorsun. Kimse sana Kürt müsün bilmem ne alnında bir şey yazmıyor zaten. Bu sorulmaz zaten, niye sorulsun? Ha, bu ülkede var mı böyle şeyler? Var. Mesela Aleviysen yandın. İş yerinde ötelenirsin, insanlar sana sanki vebalı bir adam varmış gibi. Kendileri de üç kuruş etmezler ama farkında değiller. Bizde böyleler. Bir Alevi ayrıştırması vardır. Karışık işler ya. Evet. Yani ben bu şeyi de anlamadım yani. Şimdi Özgür Özel oradan geliyor. Ee, sağ gözüyle adamı kesiyor. İşin başka bir boyutu bu. Ee, Özgür Özel'in yanındaki adam da kesiyor bu adamı. Ama vurana kadar da bir bekliyorlar. Şimdi bu sahne neye benziyor? Vallahi bu sahne arkadaşlar şeye benziyor. Bakın. Aslında bu sahnenin neye benzediğini şöyle anlatayım size. Bakın bu sahne şeydir ya. Jose Mourinho hani Okan Buruk'un burnuna doğru şöyle elini uzattıydı ya. Okan da canım çok yandı ölüyorum falan demişti ya. Hiç ömrü şöyle burnu de şöyle deyince burnu çok acımıştı ya. Onun gibi ho dedi, bu da futbolcu gibi yerlere. Yani şöyle bir tokat atmayla yere mi yatar erkek adam? Ne oluyor lan der, karşılık mı verir, itekler mi yani? Abi ne oluyor ya? Harbiden bilmiyorum ama bakalım bunun altında ne oyunlar vardır bu arada.
Bravo Oğuz Altaylı. Kardeşim bizim zaten Kürt halkıyla problemimiz hiç olmadı ki. Çok Kürt arkadaşım var ya. Hiç bu da Kürt diye düşünmedim ya. İş yerlerine ben yıllarca adam aldım. Bu da Kürtmüş almayayım diye düşünmedim. Düşünmediğim gibi ilk iş yerlerinde nasıl bir böyle hatta çete vardı yani işte çeteleşiyordu mecburen e, gruplaşma vardı. E, Kürt grubunun içindeydim ben. Yani hiç de bundan gocunmam. Niye gocunayım ya? Bir sürü de arkadaşım var. Ya o da insan, o da insan değişmiyor. Onun da kötüsü var, onun da iyisi var. Bilmem neyi var. Bir insanın Kürt, Türk, Çerkez, Alman, Fransız, İngiliz, Amerikalı, Fransız, Hollandalı bir şey değiştirmiyor ki. İnsan ha şurayı ne kadar eğittiğiyle alakalı bir durum. Başka bir şey yok. Şu adamın tipine bir baksana ya. Baktın mı? Onun giydiği ceketi ben giyemem. Benim hiç böyle deri montum olmadı. Bir de açıklama yapmış. Efendim şeymiş de yemek kartı vermemişler. İfadesi çıkmıştı herhalde. Bu ülkeyi zaten bir ülkeyi bölmek istiyorsan böyle parçalayacaksın ya. Mezhep sokacaksın, işte etnik köken ortaya falan sokacaksın. Bir şey olmayacak. Ondan sonra oturup elhamdülillah biz Allah'ın kuluyuz, Adem'in torunları diye sevineceğiz. E ne oldu? Hepsi Adem değil mi ya? Ne oluyor? Çok yorulmuşum ya. Evet, bakalım ne demiş. Saldırgan ifade vermiş ve ben daha önceden yemek kartı için Cumhuriyet Halk Partisi'ne başvurdum. Ancak partili olmadığım için bana yemek vermediler. Bundan dolayı da uzun zamandır sinirliydim. C H P'nin sokağa gençleri çağırmasıyla ilgili daha önceden biriktirdiğim sinirimi içimde muhafaza ediyordum. Taksim'de kaldığım apart otelden çıktım. Taksim'de bir de apart otelde kalıyor. Vay. Ee, program olduğunu duydum. Oraya gittiğimde aslında bir saldırı niyetim yoktu ancak gördüğüm anda da sinirlerime hakim olamadım. Seni buraya kadar aldılar yani.
Bu yaptığının bir cezası var mı? He. Ya bu tokat atan ben olsam benim işim bitmişti de neyse. Şimdi bu arkadaşı iki gün sonra salacaklar. Yarın işte sağda solda e, özel toplantılarda falan görünecek. Madalya verecekler, yemek kartı verecekler, yardım kartı verecekler. Maaşlar bağlanacak, her türlü imkana kavuşacak. Merak etmeyin, görürsünüz. Bizde işler böyle dönüyor. Evet, böyle garip bir durum. Şimdi gelelim şu bizim sağlık çalışanları ile ilgili e, yeni bir haber var. Bundan sonra böyle gündemden geleceğim size arkadaşlar.